Turukkiler veya Turuklar, Tunç Çağı döneminde Antik İran'ın kuzeybatı bölgelerinde ve Hazar Denizi'nin güney kesiminde yaşayan eski Türk boylarından biridir. Özellikle Urmiye Gölü havzasında ve Zagros Dağları'nın kuzeybatı vadilerinde yaşadılar. Turukkilerin nüfusunu farklı topluluklardan insanların oluşturduğu düşünülüyor. Guti Devleti'nin dağılmasının ardından Turukkiler, Med Devleti'nin kurulacağı yer olan Azerbaycan topraklarında küçük krallıklarını kurdular. Milattan önce binlerce yıl eski Azerbaycan'da yaşayan Türk boyları üç dört bin yıl önce farklı kollara ayrılmış ve bir kolu Türkistan'a taşınmış, diğer kolu da Urmiye Gölü havzasında kalmıştı. Doğuya giden Türkler beşinci yüzyıldan sonra Büyük Göktürk İmparatorluğunu kurmuşlardır. Sadece Akad yazılarında isimleri Turukki olarak okunan kavimlerin Türk olduğu düşüncesi birkaç yerde dile getirilmiştir. Ağırlıklı olarak Hürrice konuştuğu düşünülen topluluğun belirgin olarak Doğu Semitik dillerini konuştuğu da iddia edilmektedir. Turukkilerin çoğunlukla bugün yaşayan Türk halklarından olduğu düşünülmektedir.